Sizlere 100 ilginç bilgiden bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, bu benim kanalım. Diğer videolarımı da göz atmayı unutmayın. 1. Futbol oyuncularının çoğu bir maç sırasında ortalama 11 kilometre koşar. 2. Yalnızca tavşanlar ve papağanlar kafalarını çevirmeden arkalarını görebilirler. 3. Kırbacın çatlama sesini çıkarmasının sebebi ucunun sesten daha hızlı hareket etmesidir. 4. Titanic'in inşasına 7 milyon dolar harcanmıştır. Filminin maliyeti ise 200 milyon dolardı. 5. Su aygırları üzüldüklerinde terleri kırmızı renk alır. 6. Her hapşurukta beyin hücrelerinin bir kısmı ölür. 7. Kalbin yeri dolayısıyla sol akciğer sağdakinden daha küçüktür. 8. Gülmek stres hormonunu azaltır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. 6 yaşındaki bir çocuk günde ortalama 300 kez gülerken yetişkinler yalnızca 15 ila 100 kez gülür. 9. Soğan doğrarken sakız çiğnerseniz ağlamazsınız. 10. Dönmeye çalışırken kanatları kopmayacak olsa Boeing 747 ters bir şekilde uçabilecek bir sisteme sahiptir. 11. İpek böcekleri 56 günde kendi ağırlıklarının 86.000 katı kadar beslenir. 12. Hapşırırken burnunuzu ve ağzınızı aynı anda asla kapamayınız. Gözleriniz yerinden çıkabilir. 13. Madison'daki bir matematik öğretmeninin sahip olduğu dünyanın en zeki domuzu çarpım tablosunu 12'lere kadar ezberlemişti. 14. Antik Yunan'da zengin aile çocukları hayatları boyunca kılsız olmaları için doğdukları anda zeytinyağına batırırlardı. Her Labrador Rottweiler ara sıra muzlar hakkında rüya görür. 16. Hayatınızın yaklaşık 6'da biri çarşamba günlerinde geçiyor. 17. Ucunu açacağınız kalemi alüminyum folyoya sararak kalemtıraşınızın bıçaklarını keskinleştirebilirsiniz. 19. Her gün 12 yeni doğan bebek yanlış aileye veriliyor. 20. Amerikan otoyollarında yaklaşık 123 milyon araba kullanılıyor. 21. Dünyanın en geniş yolu Brezilya'daki anıtsal eksende 160 araba yan yana gidebilir. 22. Hamam böcekleri kafaları kopsa bile birkaç hafta daha yaşayabilirler. 23. Tayvanlı bir şirket buğdayın yenebilen mutfak gereçleri üretiyor. 24. İnekler bir günde insanlardan 200 kat daha fazla gaz üretir. 25. 10 centlik paraların kenarları boyunca 118 kabartma çizgisi bulunur. 26. Yusufçukların ömürleri yaklaşık 24 saattir. 27. Zürafaların yaklaşık 53 santimlik dilleriyle kendi kulaklarını temizleyebilirler. 28. Zürafalar susuzluğa develerden daha iyi dayanırlar. 29. Japon balıkları hatırlama ömürleri yaklaşık bir aydır, 3 gün değil. 30. Gıda renklendiricileri eklenmeseydi eğer kolanın rengi yeşil olur.
32. Köpek balıkları her iki gözlerine kırpabilen tek balıklardır. 33. Dünyanın yalnızca %11'i solaktır. 34. İnsanların kalça kemiği betondan daha sağlamdır. 35. Dünyanın en eski sakızı 9000 yaşındadır. 36. İguanalar su altında 28 dakika kalabilirler. 37. Deve kuşlarının gözleri beyinlerinden daha büyüktür. 38. Yarasalar bir mağaradan çıktıklarında her zaman sola dönerler. 39. Batı Afrika'da Matami kabilesinin futbol anlayışı biraz farklıdır. Futbol topu yerine insanın kafatasını kullanırlar. 40. Yunuslar bir gözleri açık uyurlar. 41. İnsanlar yılda ortalama 5 milyon kez nefes alırlar. 42. Atlı insan heykellerinde atın iki ön ayağı havadaysa kişi savaşta ölmüştür. Atın tek ayağı havadaysa kişi savaşta yaralı yüzünden ölmüştür. Atın tüm ayakları yere değiyorsa o kişi doğal sebeplerden ölmüştür. 43. Bozuk bir parayı yazı tura için 10.000 kez atıldığında 5000 kez tura gelmez. Sayı yaklaşık 4950'dir. Çünkü tura yüzündeki resim ağırlığı arttırır ve dolayısıyla altta kalır. 44. Birçok reklamda ve gazetelerde bir saat üzerinde gösterilen zaman genelde 10'u 10 geçedir. 45. İnsanlar 300 kemikle doğar, yetişkin olduklarında ise bu sayı 206'ya düşer. 46. Bir yılda basılan Monopoly paralarının sayısı dünya genelinde basılan gerçek para sayısından daha fazladır. 47. Her yıl uçak kazalarında ölen insandan daha fazla insan eşekler tarafından öldürülüyor. 48. Mavi diş fırçası kullanan insan sayısı kırmızı diş fırçası kullananlardan daha fazladır. 49. Sivrisineklerin dişleri vardır. 50. Çoğu arabanın kornası fa notası çalar. 51. İneklerin çoğu müzik dinlediklerinde daha çok süt verir. 52. Elinizde toz parçacıklarının çoğu ölü derilerden oluşur. 53. Birçok rujda balık pulları bulunur. 54. Her yıl 1000 kuş pencerelere çarparak ölür. 55. Mavi renk görebilen tek kuş türü baykuştur. 56. Ortalama bir insan 7 dakikada uykuya dalar. 57. Ortalama bir insan yılda 1460'tan fazla rüya görür. 58. İnsan vücudundaki kemiklerin dörtte biri ayaklardadır. 59. 2080 yılına kadar dünya nüfusunun 15 milyarı bulması bekleniyor. 60. Nebraska'daki kiliselerin içinde geğirmek ya da hapşurmak kanunlara aykırıdır. 61. Ortalama bir insan modern hayatın getirdiği stres olmasaydı günde 10 saat uyurdu. 62.
Bir arının yarım kilo bal üretebilmek için 2 milyon çiçeğe konması gerekir. 63. 500 yarasada oluşan bir koloni bir saat içerisinde 250 bin böcek yiyebilir. 64. 1386 yılında Fransa'da bir domuz çocuk cinayeti sebebiyle halka açık bir şekilde idam edildi. 65. Amerika'da 52,6 milyondan fazla köpek yaşıyor. 56. Dünyadaki tavuk sayısı insan sayısından fazladır. 67. Amerika'da gerçek olanlardan daha çok plastik flamingo var. Her 5 yetişkinden biri dünyada insan kılığına girmiş uzaylıların yaşadığına inanıyor. 69. Dünyada yalnızca 13 adet keşif balonu vardır. Bunların 9'u Amerika'dadır. 70. Yılanların iki başlı doğduklarında yemek için kavga ederler. 71. Yel değirmenleri daima saatin ters yönüne dönerler. İrlanda'dakiler hariç. 72. Sıçrayamayan tek hayvan türü fildir. 73. Rüzgarlı bir günde arı tarafından sokulma riskiniz diğer günlere kıyasla en yüksektir. 74. Amerikalıların yalnızca %38'i kahvaltı eder. 75. Parmak izinde olduğu gibi her insanın dil izi de birbirinden farklıdır. 76. Deniz yıldızları midyelerini ters yüz edebilen tek hayvandır. Florida eyaleti İngiltere'den büyüktür. 78. Wendy ismi Peter Pan kitabı için uydurulmuştur. 79. Yunanistan'ın milli marşı 158 dörtlükten oluşur. Ülkede tüm marşı ezberleyebilen yoktur. 80. Neandertal insanın beyni bizimkinden büyüktü. 81. Bilinen en yaşlı Japon balığı 41 yaşındaydı. Adı da Freddy'ydi. 82. Dünyanın en büyük gözlü hayvanı dev kalamardır. 83. Ortalama bir insan hayatının 6 ayını trafik ışıklarından kırmızıdan yeşile geçmesini bekler. 84. Pensilvanya'daki en yüksek nokta Colorado'daki en alçak noktadan daha alçaktır. 85. Kara sinekler fa notasıyla vızıldar. 86. Antarktika'da uluslararası telefon kodu 672'dir. 87. Çekirgeler arka bacaklarındaki delikler aracılığıyla doyarlar. 88. Ortalama bir kurşun kalem ile 56 kilometre uzunluğunda bir çizgi çizilebilir. 89. Bir kerevizi yemek için harcanan kalori, kerevizin kendi kalorisinden daha fazladır. 90. Bir tavuğun kaydedilen en uzun uçuş süresi 13 saniyedir. 91. Oxford Sözlüğü'ne göre en uzun İngilizce kelime bir hastalık ismi olan Yukarıda gördüğünüz yazıdır. 92. Indiana Üniversitesi'nin ana kütüphanesi 2,5 santimden fazla dibe batar. Çünkü yapım aşamasında mühendisler binada olacak kitapların toplam ağırlığını hesaba katmamışlardır. 93. Ölü yakmak için kullanılan tabutların sapları genelde plastik olur. Dünya isimlendirilirken tanrı adlarından esinlenmemiş tek gezegendir. 96. Lüks yolcu gemileri Queen Elizabeth II yaktığı her bir galon mazotla yalnızca 15 santimetre ilerler. Dünya yaklaşık olarak 6588 çarpı 21 çarpı 10 ton ağırlığındadır. Elektrikli sandalye bir dişçi tarafından icat edilmiştir. İlk Ford arabalarının motorları Dodge markaydı. Bilim adamları kelebeklerin yaklaşık 4800 kilometre boyunca uçtuklarına tanık olmuşlardır.